Merhaba dostlar. Bugün neredeyiz? Bugün bir mağaradayız. Önce mağaranın en dip köşelerine geldim. Tam diplerden gezmek istedim. Burası çok eski bir yerleşim yeri. Bakalım bu bölgeyi birlikte bugün gezmeye çalışacağız. Ama önce bu karanlık yere kadar geldim. Burada bir şey var mı yok mu diye önce inceledim. Ondan sonra girmeye çalıştım. Yani demek istedim burada eski hayvanlar e, olabilir. Yani bu tılsımlı bir yer gibi gözüküyor. Biraz korkutucu bir yer. Dışarılar e, güzel. Bakın hemen şu mağaranın girişinin sağ tarafında şöyle bir giriş var gibi. Da açılmamış bir yer. Şurası da bir mezar gibi gözüküyor. Bu mağaranın tam göbeğinde. Bakın içlere doğru gidildikçe daha karanlık bir hal alıyor ama güzel de bir görünümü var. Her tarafını görün istiyorum. Baya değişik. Şu kayanın yapısını görüyor musunuz arkadaşlar? Tam bu mağaranın in bölümü. Şurada bir giriş var açılmış. Ama alt tarafında bir giriş var dostlar. Kapkaranlık burası. Bir insanın girebileceği şekilde ama bir on beş yirmi metre kadar böyle ince şekilde gidiyor. Tabi buralara kadar girmek pek akıllıca olmaz sanırım. Çünkü bu kayalar arasında sürüngenler çok olur. Bu sürüngenlerle burada nerede karşılaşacağım belli olmaz. Ve hemen bu girişin üst tarafında da e, karşıda bir yer var. Onu yakından bir görelim. Bakın hemen şurası değişik bir kasa gibi gözüküyor. Bir Horasan harçlı. Çok sert çelik gibi arkadaşlar. Bu kayaya sonradan artık uymuş yani o kadar şey ki renk benzerliği olmuş ki ama yine de hafif bir siyahımsı görüntüsü var.
Evet. Bu dip tarafında da şöyle bir yer var. Ona da bir bakalım. Tabii böyle yerlerde fazla kalmak da iyi değil arkadaşlar. Baya diplere kadar geldim. Hemen şu dış görünümünü bir görün. Şöyle bir on beş yirmi metre uzunluğunda, beş metre kadar yüksekliğinde bir mağara. Bu mağaranın etrafında da eski yapılar var, eski izler var. Şimdi oralara çıkıp birlikte oralara bakacağız. Ama ben önce mağaranın içinden başladım. Hani böyle boş yerleri hayvanlar kendine mesken ediniyor biliyorsunuz. Şöyle adım adım bir gidelim bakalım. Çok güzel bir yer. Şöyle dışarıda da çok güzel bir görüntüsü var. Bu mağaranın çıkış bölümü. Burada ne varmış? Hemen yan tarafında da yerler var. Kaya yapısı simsiyah. Bakın arkadaşlar. Bakın şurada bir giriş var. Yarı yamalak açılmış ama yine de belli oluyor. Burada da bir havalandırma var. Bu da başka bir yöne mi gidiyor bilmiyorum. Bu mağara içinde mezar gibi bir şey var. Çünkü burada bir oyma, bir havalandırma var. Ya bir odaya çıkıyor bu havalandırma. Eskide böyle yerlere havalandırmalar yaparlardı. Çok bariz açık bir havalandırma var burada. Evet. Şöyle de bir yavaş yavaş çıkmaya çalışalım. Dışarıda, karşıda da çok değişik kaya türleri var. İleride eski insanların ayak izleri buralarda vardır. Burada olduğuna göre karşıda da vardır. Biraz da ötesinde de vardır diye düşünüyorum. Çıkalım bakalım yavaş yavaş. Yan tarafında da bir mağara var. Biraz da ilerisinde de eski yapı izleri var arkadaşlar. Temeller var. Onlara bakacağız.
Şöyle bir yer. Şöyle müthiş bir görüntüsü var arkadaşlar. Şöyle bir on beş yirmi metre üst taraflarda da oymalar var. Bakın hemen bu mağaranın giriş bölümünde de var. Şöyle yerler. Bu kadar güzel ki hangi tarafını göstereceğimi şaşırıyorum. Evet, böyle yan tarafa bir gidelim bakalım. Oralarda bir gezelim. Bakalım önümüzde başka neler çıkacak. Bakın hemen burada da var. Çok değişik bir mağara girişi. Küçük burası ama. Bakın orayı da göstereyim. Ama bu büyük mağaramızın yanında. Biraz daha ileriye gidelim. Güneş karşıdan vuruyor arkadaşlar. Ama şu yan tarafta büyük bir mağaramız var. Ona bakacağız. Oo, burada daha büyük bir mağara varmış. Bak. Şurada bir giriş gibi bir yer gözüküyor. Bak hemen şurada. Açılmayan bir yer gibi gözüküyor.
Çok değişik. Şöyle mağaramız içine doğru bir girelim bakalım. Buraya güzel. Şurası da bayağı büyük. Şöyle içlere doğru bir girelim bakalım. Şöyle bir yer. Hemen bu mağaranın girişinde solda da değişik girişler var. Şu altta da bir yer var arkadaşlar. Bakın hemen şurası. Bu mağara öbüründen biraz daha büyük. Tam karşımızda bir yer var. Şimdi ona da bir bakalım. Bakın, yarı yamalak açılmış, açılmış bir giriş. Şöyle yanaşalım. Oo, burada çok güzel bir yer varmış. Bak, çok değişik bir oyma. Üçgen şeklinde. Çok bariz gözüken bir oyma. Hemen bu yarı yamalak açılan yerimizin yanında. Tam karşıda. Oraya kadar bir gidelim bakalım. Nereye kadar yanaşabiliriz? Çok süper bir yer.
Tabi arkadaşlar buraları gezerken ben de göremedim. Gözde kaçırdığım yerler varsa videomun altına yazın. Böyle bir bu mağaramızın sağ tarafında şöyle bir açılmış yer var. Burayı açmaya mı çalışmışlar bilmiyorum ama şöyle bir görüntüsü var arkadaşlar. Kamerada nasıl gözüküyor? Baya değişik değişik girişler çıkmış. Artık bunlar sahteleri mi normalleri mi bilemiyorum ama baya güzel. Şurada da bir giriş varmış. O da yarı yamalak açılmış. Ve bu mağaramızın en dip in bölümü arkadaşlar. Şöyle ortalama on beş yirmi metre uzunlukta bir yer. bir buçuk iki metre yüksekliğinde gidildikçe tabi daralıyor arkadaşlar. Daraldıkça da tabi girmesi zor olur. Gidebildiğimiz kadar bir gitmeye çalışalım bakalım. Girmişken her tarafını göstermek istiyorum. Oo, bayağı ileriye doğru gidiyor. Bir insanın sığabileceği şekilde ama çok karanlık bir yer olduğu için oraya girmek çok tehlikeli arkadaşlar. Buralarda bu taşlar arasında sürüngen yılanlar olabilir veyahut da gözle görünmeyen varlıklar olabilir. O yüzden fazla da ileri gidemiyorum. Buraları gösterip çıkıyorum. Benim gözle kaçırdığım yerler varsa videomun altına yorum olarak yazın. Bakın şöyle dışarıda şöyle bir görünüm var. Mağaranın dışına doğru çıkalım bakalım. O kadar güzel ki. Bir de yan tarafta bir yer var arkadaşlar. Tam eski sokak temelleri gibi. Orada biraz daha açık, bariz, e, net gözüken yerler var. Orada da birlikte gezeceğiz. Bakın dışarıda çok güzel bir görüntü var. Hemen şuranın altını merak etme arkadaşlar, bir bakalım.
Baya güzel yerler. Çıkalım bakalım. Bu mağaramızın dışına. Güneş tabii karşıdan vuruyor arkadaşlar. Ve kamerayı güneşe tutmamaya çalışıyorum. Hemen şu çıkış bölümünde de şöyle sokak görünümlü bir yer var. Bakın çok bariz basamaklar var. Burada duvarlarda oymalar var. Bakın kare şeklinde oymalar var. Bunlar da burada insanların yaşadığının belirtisi. Şu kare oymalar burada kaya odalarının olduğunu gösterir. Şurası aşağı doğru sarkmış bir yer ya da kapatılmış bir yer. Bakın hemen bu kayanın altında da şöyle bir oyma var. Burası baya bir sokak arası gibi, büyük bir yer gibi. Baya net gözüken eski temeller var. Çok da güzel çiçekler var. Bunları bir görelim. Bakın basamak basamak bu şehrin parçalarını görebiliyoruz. Bilhassa şurada biraz daha net gözüken yerler var. Bakın basamaklar daha da çok net gözüküyor. Şu basamakları görüyor musunuz? Kim bilir kaç yıllık, hala da görev görebilecek şekilde. Bakın şurada da bir oyma var. Net gözüken bir oyma. Basamakların güzelliğini görüyor musunuz?
Şöyle bir görüntüsü var. Çok güzel bir yerde. Müthiş bir yer arkadaşlar. Bakın sokak görünümlü bir yer, tarihi yer ve yanında iki tane eski mağara. Müthiş bir görüntüsü de var. Evet dostlar. Bugünkü videomu burada bitiriyorum. Birlikte güzel bir yer gezdik. İnşallah beğenmişsinizdir. Arkadaşlar kanalıma destek olursanız bu gibi videolar devam edecek. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.